Arkadaşlar 7. bölümden hepinize selamlar. En son hatırlarsanız burayı yapmış. Ufak bir yer. Buraya ben video dışındayken sandık koydum. Bir tur toplayıp büyüttüm burayı. Burayı hatırlarsanız tekrar kıyı gibi bir yer yapmıştık. Ekinler de birazcık büyüdü ben oyunda olduğum için. Koyunlar da büyüdü. Onları kırpmadım. Birkaç büyüyen ekinlerle onları bir çiftleştireceğim. Ama inekleri çiftleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü onların derisiyle bu şeylerden kurtulmam gerekiyor. Video dışındayken bunları ayırdım arkadaşlar. Daha kolay bulabilelim diye. Ama biliyorsunuz eşya tablosu için bir adet deri lazım. Deri de ineklerden ki ineklerimiz de az aslında. Dışarıdan toplamak yerine kendi çiftliğimizden toplayalım diye biraz bekleyeceğim. Bir süre böyle kalacak. Zaten bu inekler çoğaldığı zaman ayrı bir sandık odası yaparız diye düşünüyorum. Açız şu an. Bu sefer her zaman gibi avlamayı düşünüyorum. Çünkü yani şu an karnımızı doyuracak kadar bir büyüklükte tarlamız yok. İneklerimiz veya şu an yani domuzlarımız büyüyor. Onları yemekten başka hiçbir şekilde kullanamayacağız ama şu anlık iki domuzumuz var. Üçüncüsü oldu. Zaten havuçları da onlar için üretiyorum. Altın buldukça da artık altın havuç yaparız. Biliyorsunuz o bayağı bir doyuruyor. Ama işte altın gerekiyor. Altını da Nether'a gidersek çok rahat toplayabiliriz diye düşünüyorum. Nether'a gitmeden önce tabii ki bir artık yani büyü yapıp öyle gitmeyi düşünüyorum zırhlara falan. Çünkü sıkıntı. Şimdi hazır renklerini biliyorken birkaç tane şu samanlarımızı toplayalım ve birini çiftleştirelim. Yani bir koyun ya da iki koyunu çiftleştirip daha sonra ineklere geçmeyi düşünüyorum. Tohum sayımız da arttıkça işte tavukların rızkı oluyor. Tavukları <laughs> çiftleştiriyor. Şimdi öncelikle şunla şunu, şunla şunu, bununla beyazı, inekleri de yapalım biraz. Tamam. Çıkın lan bir. Sen ve sen olsun. Şimdi sıra tavuklarda. Şöyle rastgele bastım artık. Kim kimden yerse. Bu arkadaş da yesin. Sıra domuzlarda. 3 tane domuz vardı sanırım. Evet, biri hala yavru. Bir tane verelim. Şu etleri pişirmeye koyalım. Daha sonra bu koyunları bir tur kırpalım arkadaşlar. Bayağı koyunumuz oldu. Bundan dolayı da bir sürü yünümüz olacak. Şu etler biraz pis. Yumurtaları da şimdi fırlatmayı düşünmüyorum. Zaten ileride pasta da yapabiliriz. Hiç survival'da ya da hardcore'da pasta yapmadım açıkçası. Yani sadece durdu böyle. Yosun yiyen var mı acaba? Yosunu hiç kim... O zaman aralarına girip bir etler pişene kadar kırpalım. Buraya da böyle bir düzen yaptım. Boyaları koydum. Düzen sayılmaz da. Çok hızlı yiyorlar. Oğlum daha yeni kırptım sizi la. Tamam daha. Allah Allah. Bu kadardı. Daha hala yiyorlar. Şimdi farklı renkler çıkacak mı ona bakacağız. Magenta'yı kendimiz boyamıştık. Olmazsa araya bir tane de <laughs> mavi atarız. Şimdi şu Şunları da koyalım. Beyaz da varmış. Beyaz aslında, beyaz daha önemli gibi bana, beyaz renk derken hava karardı bir, ne oluyor? Yağmur yağıyor herhalde. Evet, yağmur yağıyor. Şimdi şöyle yumurtalarımızı da koyalım. Bu da durabilir burada. Şöyle bakalım pişmiş mi etlerimiz? Bir yiyelim karnımız. En son yaratıklarla kapıştıktan sonra canımız bayağı azaldı. Dolduramadık. Bitti sayılır. Sandığımızda aslında şu anlık bir şey yok. Buraya koyabiliriz. Bir turda şunları toplayalım. Hiç fazla işimiz olmayacak ama fazlası zarar çıkarmaz. Çürüyecek bir şey değil nasıl olsa, öyle bir mantık Minecraft'ta. Baksana zaten bir stack olmuş. Havuçlar birazcık yavaş büyüyor sanırsın. Bu koyunların yavrusu nerede ya? Bunları Allah Allah. Büyüdüler mi acaba? Siz yapmışım gibi. Hala gündüz sanırsam evet, uyuyabiliyormuşum. Şimdi şu ileride sanki şey vardı gibi hatırlıyorum. Çölün yarısını görmüşüz gibi hatırlıyorum. Hatta şeyde teknemizle gidelim. Boşuna mı yaptık, sürelim değil mi? Orada belki kaktüs vardır. Kaktüs alırız. Kum toplarız biraz. Taştan fazla taşımız yok. <laughs> Bir tane taşımız varmış arkadaş. İki kürek yeter herhalde. Hem kum toplarız. Şu an cam fazla işimiz yok. Kaktüs olursa kaktüs toplarız. Gene kaktüsler için bir yer yapabiliriz. Burada arılar da varmış. Ne taraftaydı acaba? Orada orman mı yanıyor? Evet, buradan bahsediyordum ama sanki burada da bir şey yok gibi. Aa, şurada sakura ağaçları var. Kiraz ağaçlarını bulduk. Gidelim bakalım. Oo, bayağı bir boya da var burada. Boyaları yani çiçekleri toplayalım. Aşağıda da maden var. Lav var. Koyunlar var tabi. Kar biyomu var. Evet, kapak foto güzel duruyorlar. Birkaç tanesini toplayabiliriz aslında. Fidan düşer mi bilmiyorum ama şu bir tanesini kıralım bakalım. Biraz burada dolanır geri geliriz, buraya bakarız. Bir de şöyle arkasına bakalım daha. Orada da var sakura ağaçları. Ama çöl biyomu olsa aslında süper olabilirdi. Kaktüsten bir sürü şey yapardık. Sapling olabildiğince düşsün diye bekliyorum. Buradaki yapıyı da bozmayacağım. Belki buraya yol yaparız ilerleyen zamanlarda. At, eşek meşek bir şey yok. Bunun odunlarıyla şey yapabiliriz yani. O zamanı andıran yapılar yapabiliriz. Şuradan geldik. Bir tanesini daha kırabiliriz aslında. Demir veya makas yanımızda olsaydı yaprağından da biraz alırdık. Ama zaten evin orada büyüt istediğimiz zaman yapabileceğiz. 8 tane olmuş. Öbür ağaçta dökülürse ondan da bir 7 tane falan çok güzel olur. 15 tane ağaçla biz de kendimiz yer yapabiliriz. Bu yapıyı evin o solundaki boşluklu yere mi yapsak yoksa uzağa mı yapsak? Şu an onu düşün. Evin soluna yaparsak güzel gözükebilir. Ama büyüklüğüne bağlı. 15 ağacın 15'inde yaparsak belki ya da kaç tane fidan şey olabilir, abartı durabilir.
Araya biraz boşluk bırakıp büyük ihtimalle öbür tarafa doğru yapabilirim. Bu bölümde onu yapalım o zaman. Hazır buradaki şeyleri toplamışken bekletmeyelim. Bu arkadaştan da düşen şu birkaçını alalım. 16 tane oldu. Şimdi evimize dönelim. 17, 18, 19. Şimdi artık eve dönebiliriz. Şunlardan da toplayalım biraz. Sanırım kendi çıkmıyor bunlar. Mavi koyun da yapabileceğiz derken pumpkin var orada. Onları toplayalım. Gelirken görmemiş. Bunlar da yetişti. Taş olmadığından bunu yapmış. Gerçi burada taş varmış. Hazır taş varken toplayalım buradan <laughs> biraz da. Madene biraz daha yemek sıkıntı bittikten, kafada dert kalmadıktan sonra bir tur daha ineriz elbette. Sonuçta set olduk, artık o kadar korkmaya gerek yok. Şimdi eve doğru gidelim. Ha, Yunus mu? <laughs> Sık çaldı bir. Evet, evimiz. Yunus bize eşlik etti. Adamsın Yunus. Şimdi gelmişken uyuyalım hemen, sabah olsun. Şimdi bir önce bir taşlarımızı koyalım, tamam mı? Şimdi ekinler büyümüş mü ona bir bakalım. Gene büyümemişler arkadaşlar. Yani şimdi birkaç koyunu da maviye boyayalım diyorum. Siyahtan mesela şu an 4 tane gördüm. Şimdi boyaları yapıp yapıp şuraya bir koyalım biz. Boya oluyor. Şöyle. Ha, sarı da yoktu sanırım. Sarıya boyayalım bir. Allah! Baskın geldi. Onu bir öldürelim. Oha! Genç. Bu öbür iskelet düştü mü lan? Ah be. Ama yayımız vardı zaten. Şunları toplayalım. Boyayı elimize götürelim, koyalım. Şunları da şöyle bir. Şimdi yavaştan başlayalım. Burada şöyle bir boşluk olsa arkadaşlar ama koşamıyoruz. Neyse aç aç yapalım. Şuradaki ağaçları biraz temizleyeyim. Bayağı bir temizledim. Şuradaki ağaçlar gidecek. Şimdi şuradan şöyle yolu çektiğimizi düşünsek. Şöyle etrafını bir saran bir yer olsa diye düşün. Bir tane mesela şuraya koysak. Düzenli mi olsun, düzenli mi olmadım şu an. Bir şöyle çıkar mı? Bunun arasından da yol olur. Anlatabiliyor muyum? Bu tarafa doğru giden bir yol yapabiliriz ileride. Bunlar kırılsın. Bayağı bir elma da düşüyor. Bu güzel bir şey. Sonuncuyu da şöyle koydum. Şöyle gözüküyor şu an. Şimdi birkaç tanesi onları da yola artık. Şimdi aslında birazcık kemik tozumuz var. Onlarla büyütebiliriz. Şunlardan bahsediyorum. Büyütebilirsek bir bakayım önce. Büyütüp kırarız. Evet, bir tane ağacımız büyüdü. Ben bu kadar büyüyeceğini düşünüyorum. Demek ki bu yana olmayacak bunlar. Yine de bir koyayım ben bunları, kırmayayım aslında. Ben bu kadar büyük. Bunlar bir dursun. Ben oyunda bırakırım AFK. Bunların büyümüş halini görürüz. Büyümeyenleri kırarım dedim. Çünkü büyümüyorsa yapacak bir şey yok. Bu bölümün de burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.